Çok güzel söyledi canım. Ben de her zaman söyledim. Ya bu adamlar bu İngilizce bu kadar çabuk öğrendiler ya. Nereden öğrendiler bunlar bu kadar? Birincisi böyle bildirilere bakıyorum. Basın bildirilerine. Ya en en profesyonel P R'cıların çıkardığı metinlerle aynı kalitede metinlerden bahsediyoruz. Yani böyle gazetecilerin hemen hop diye alıp kullanabileceği mi? Normalde bir Taliban mensubu şunu söyler. Bizim kültürümüz bu. Biz bakarız yapar. Hani parça parça cümleleri birleşti. İlk başlarda öyleydi. doksanlı yıllarda Taliban'la röportaj yapmak istediğinizde İngilizcesi olmayan, Peştunca konuşan insanlardan tercüme yapmak zorundaydınız. Nasıl oldu da şimdi belli bir hükümet grubu ta baştan beri inanılmaz güzel İngilizce, dünya medyası, bütün basın toplantılarına bakın. Dünya medyasının bütün kameramanları oturmuşlar orada. Ellerinde fotoğraf makineleri, bu Taliban liderlerinin fotoğraflarını çekip onları demeçlerini yayınlıyorlar. Peki sokaktaki Taliban nasıl sizce? Ben size söyleyeyim. Arada dağlar değil, okyanuslar değil, uzaylar kadar mesafe var. Çünkü elinde silahla orada geçen genç Taliban yarın rejim değişsin, sakalını keser ki öyle oldu daha önce. Sokakta normal insan gibi gezer. Şu anda güç Taliban olduğu için birçok insan elinde silahla Taliban'ı destekliyor. Ve bu gücü sağlayan kim? Kimlere bu güç, kimler verdi bu gücü Taliban'ın eline? Bunu herkes biliyor. O yüzden de ben şu kadarını söyleyeyim. Taliban şu anda tamamen bir kalıp üstüne yerleştirilmiş yeni bazı e, ideolojilerin ya da efendim stratejilerin ortaya koyduğu bir Taliban portresidir. Bu Taliban portresine lütfen kimse inanmasın.